Kalça kemiğinin kırılması ile apar topar hastaneye kaldırılan Yeşilçam'ın usta yapımcısı Türker İnanoğlu cephesinden sağlık durumuna ilişkin açıklama geldi. Türker İnanoğlu evde televizyon izlerken kumanda aletine uzandım. O sırada koltuktan düşüp kalça kemiğimi kırdım. Hastanede tedavime devam ediliyor şeklinde konuştu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeşilçam'da Bay Sinema lakabıyla anılan Türker İnanoğlu geçtiğimiz günlerde kalça kemiğini kırması nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Vücudundaki iltihap nedeniyle ameliyata alınmayan Türker İnanoğlu sevenlerini korkuttu. Yoğun bakımda tedavi gördüğü iddia edilen İnanoğlu sağlık durumuna ilişkin açıklamada bulundu. İnanoğlu evde televizyon izlerken kumanda aletine uzandım. O sırada koltuktan düşüp kalça kemiğimi kırdım diyen İnanoğlu'nun özel bir hastanedeki tedavisinin sürdüğü belirtildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.